Bismillahirrahmanirrahim. Dedik fehadihi risaletun. Hazihi konuştuk. Şimdi Risale'ye geldi. Bu bir risaledir. Şimdi şarih diyor, yani bu fahadi risaletun şeyindir zaten, İsağoci'nindir. İ'lem enne risalete vel kitabe ve ma cu'ile cüz'en minhuma minel fusuli vel ebvabi. Yani ister risale olsun, ister kitap olsun. Yani mesela risale dediğin zaman bu o ilmin yani o telifin başlığının tümüdür. Öyle değil mi? Mesela kitap dediğin zaman o telifin tümüdür.
Evet.
Ama o ma cu'ile cüz'en minhuma minel fusuli vel ebvab, o mesela fasıl o konunun başlığıdır. Mesela bab o babın başlığıdır. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Dolayısıyla ister risalet olsun, ister kitap olsun, ister bunlardan bunu bir risale ve kitabın parçası, fasiller, bölümler olsun, bablar olsun. Bunlar imma ibaretun anil elfazi, ya lafzlardan ibarettir. Yani mesela kitap aslında mesela risale neden ibaret ise fasıllar da ondan ibarettir.
Evet.
Bablar da ondan ibarettir zaten. Öyle değil mi?
Evet.
Ya lafzlardan ibarettir. Ama tabii mutlak lafız sadece lafz olmaz. Yani el lafız yani el ibaretü zihniye min haythu delletuha alel maani.
Evet.
Yoksa lafız zaten lafz manasız düşünülmez.
Evet.
Yani ama tabii buradaki lafz da lafz-ı harici değildir. Lafz-ı şeydir. Zihni lafzdır. Ne diyor ikide? Ha, Şerif'ten imma abid alel elfaz el muayyene bak. Eddale alel maani mahsuse. Bu diyor Seyda diyor bu Seyyid Şerif'ten nakletmiş ama Seyyid Şerif'in bak ibaresi çok güzel. İmma ibaret anil elfazı el muayyene eddale alel maani mahsuse. Ki ve huve zahir. Ve hâzâ huve zahir. Öyle değil mi?
Evet.
Zaten budur. Diğerleri yani buna tevil edilerek ancak olur.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Yani aslında mesela kitap neden ibarettir? Zihinde hasıl olan manaya delalet eden lafızlardan ibarettir.
Evet.
Yani musannif kendi zihninde kitabın ana başlıklarını koruyor, şey ediyor, kuruyor. Ondan sonra ne yapıyor? Kitabı yazıyor.
Evet.
He? Yani o mesela bir şiir birisi şey ettiği zaman, hazırladığı zaman zihinde hazırlıyor. Neyle hazırlıyor? Lafzlarla hazırlıyor.
Evet.
Lafz asıl müşteri ba'dül huruf, lafz odur. Ve ondan sonra ne diyor? Ben bir şiir yazdım. Ben bir şiir yaptım, hazırladım.
Evet.
Yazmak şey içindir. Yani kaybolmasın diye, zayi olmasın diye. He? Ya da başkalara anlatmak içindir.
Evet.
Yoksa yani aslında şey buysa, mesela şiir buysa kitap da budur. Çünkü şiirle kitap arasında yani şiir kısa bazen olabilir ama kitap biraz daha uzun olur.
Evet.
Mefhum? Bu eğer kitap mesela o bundan ibaret ise o zaman yani asıl olan budur. Onun için demiş ibaretun an imma ibaretun anil elfazil muayyene eddale alel maani mahsuse ve hâzâ huve zahir demiş Seyyid Şerif. Tamam.
Ondan sonra mesela إما عن النقوش الدالة عليها بتوسط تلك الألفاظ. Bak. Nakış, nakış yani o kitabı yazı, yazı, yazın kendisi. Ama الدالة عليها الدالة على المعاني بتوسط تلك الألفاظ. Aslında yine ne oldu? El lafz, el elfazul yine el muayyene eddale alel maani oldu. Mesela şeyden geliyor. Mesela diyor إما عن المعاني المخصوصة ama من حيث إنها مدلولة لتلك العبارات أو النقوش. Yine aynı şey olmuyor mu? Yani aynı şey oluyor. Ama bizim kitap tabi Seyda diyor burada nakletmiş ama Seyyid Şerif güzel şey etmiş. وإما عن المركب من الثلاثة أو الاثنين منها انتهى ما قاله Seyyid Şerif. Ondan sonra onun için Seyda diyor وهي عبارة دقيقة محررة. He? فالملاحظ في عبارة فيها في عبارة السيد شريف أن السيد قد جعل المعاني الخاصة بمنزلة الأصل في كون الرسالة رسالة خاصة والكتاب كتابا خاصا filan. Anlaşılıyor mu? Velhasıl böyle gidiyor. Ama biz oradan almıştı tabi biraz da şey değiştirmiş bizim şey şarih. Demiş إما عبارة عن الألفاظ ama الألفاظ المعينة الدالة على المعاني المخصوصة. أو المعاني yine bir vasıta, yani o manalar lafzların manaları olduğu için. Aynı lafzların. أو النقوش yine yani o nakışlar manalar delalet etmeleri neyle delalet ediyor? Mesela bu yazı neyle delalet ediyor? Lafzlarla delalet ediyor.
Evet.
أو الألفاظ والمعاني, lafz ve maani ikisi zaten. أو الألفاظ والنقوش ya da elfaz ve nukuş, أو المعاني والنقوش, أو الألفاظ والمعاني والنقوش. فهذه احتمالات سبعة. Buradaki nüshalerde nedir? Yani bizim kitapta فهذه الاحتمالات yazmıştır.
Evet.
فهذه الاحتمالات سبعة. Sizde de o nüshada da öyle. O nüsha nasıl? Aslında Seyda demiş de Seyda haklıdır. Yani فهذه احتمالات سبعة. Bunlar yedi ihtimaldir. فهذه الاحتمالات bu ihtimaller yedidir. Güzel değil. Öyle değil mi?
Evet.
ذكرها الشريف العلامة في حاشية المطول. Zaten biraz ondan okuduk Seyyid Şerif'ten.
Evet.
Bunları Seyyid Şerif Mutavvel haşiyesinde bunları söylemiş.
Evet, aynı.
فهذه الاحتمالات.
Evet.
Elif lam var yani.
Evet.
Olmaması daha uygundur. Ama tabii mana yine fazla bozulmuyor. Yani bu ihtimallar yedidir. O zaman sıfat olacak o.
Evet.
فهذه الاحتمالات. Bu ihtimaller yedidir.
Evet.
Ama فهذه احتمالات سبعة. Bunlar yedi ihtimaldir.
Evet.
Yani böyle daha şeydir. Bir de savab demiş ama evlad değilse belki daha uygun olur. Mefhum?
Evet.
لعل savabken فهذه احتمالات سبعة. İyi.
Hulasa dedik ذكر الشريف العلامة في حاشية الملا, biraz zaten Seyyid Şerif'ten okuduk. Tamam.
Evet.
وزاد بعضهم ما زاد. Bazıları daha da eklemeler yapmışlar.
Evet.
Ama والمختار أنها عبارة عن الألفاظ المعينة الدالة على المعاني المخصوصة. Zaten Seyyid Şerif de الظاهر demiş ve öyle demiş. Öyle değil mi?
Evet.
Bu da diyor muhtar aslında el-risale olsun, kitap olsun, عبارة عن الألفاظ المعينة, muayyen lafzlardan ibarettir. الدالة على المعاني المخصوصة, mahsus manalar da. Niye? Çünkü yani kitap neden ibaret ise hazi ona racidir. E?
Evet.
Dolayısıyla mesela فهذه رسالة dediğin zaman o zaman risale şey, hazi nasıl o zihni ibare, niye o zihni ibare racidir diyoruz? Çünkü risale onlardan ibarettir. Hazi de zaten risale racidir.
Evet.
Dolayısıyla risale de odur. Mefhum?
Evet.
فحينئذ يكون إطلاق الاسم الموضوع بإزاء الكتاب كالمفتاح أو بإزاء أجزائه كالمقدمة والفنون والأبواب والفصول على المعاني أو النقوش مثلا يكون مجازا. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Tabi eğer desek muhtar budur, الألفاظ المعينة الدالة على المعاني المخصوصة. Muayyen lafzlar من حيث دلالته على المعاني olsa. O zaman إطلاق اسم الموضوع بإزاء الكتاب. Mesela kitaba konulan isim. Mesela miftah şeyin Sekkaki'nindir. Öyle değil mi? Kitaba isim konmuş.
Evet.
Ya بإزاء أجزائه ya da mesela kitabın cüzlerine konulan. Mesela mukaddime bir parçasıdır.
Evet.
Değil mi? Başlığıdır. Mesela fünun, mesela fennül beyan var, fennül bedi var, fennül falan var. Mesela bablar, bölüm bölümler var. Fasiller, bunların itlakı alel maani, bunları manalarda kullanmak, ev nukuşi ya da lafzlarda o yazıda kullanmak mesela mecazen. O zaman mecaz olur çünkü biz dedik normalde nedir? El elfazul muayyen eddal alel maanil mahsuse. O zaman kalksan mesela miftahı şeyde kullansan. Evet. İsmi olduğu kitap manalar manaya kullansan. Öyle değil mi? Ya da mesela bu yazılana kullansan o zaman mecaz olur. Mecaz ne? İstimal kelime fi gayri mevdu'i lehu'dur. Öyle değil mi? Bak muhtar eğer buysa enne ibaretun anil elfazil muayyene eddale alel maanil mahsuse. Bunu tercih edersek o zaman itlakul ismil mevdu'i bi izal kitap, bakın miftah kendi şeyinde kullanmış. Yani bir Sekkaki'nin miftahı. Ya da mesela cüzlerde kullanılan isimler, mukaddime bir bölüme kullanılır, fenler bir bölüme kullanılır, bablar bir bölüme kullanılır, fasiller birbirlerine kullanılır. Anlaşıldı mı? Bir bölüm içindir. Bunları manalarda kullansak ya da nukuşlarda kullansak o zaman mecaz olur. Çünkü kitap ne şeyse, risale neden ibaret, kitap neden ibaret ise o mukaddimeler de öyledir. Yani o parçalar da öyledir. Cüzler de öyledir. Anlaşıldı mı? Kitap eğer el elfazul muayyene ise o şey de öyledir. Mukaddimesi de öyledir. Fünunu de öyledir. Babları da öyledir. Faslı da öyledir. Mefhum?
Evet.
Dedik فهذه رسالة في علم المنطق. ويسمى علم الميزان أيضا. Aynı zamanda mizan ilmi de buna denilir.
Belê.
أما التسمية بالأول, mantıkla tesmiyesi yani münasebet ne? Çünkü lügat anlamlar, lugavi anlamlarla ıslahi anlamlar arasında mutlaka şeyler olur. Bir münasebet olur, münasebet. Bir şey olur, uyum olur.
Belê.
Mesela diyor أما التسمية بالأول mantık diye mantıka mantık demiş. فلأن النطق, çünkü nutkun bak lügat manası nedir? باطنيا كان أو ظاهريا. İsterse nutku batini olsun, ister zahiri olsun.
Belê.
والكلام الباطني عبارة عن ترتيب المعاني والألفاظ المتخيلة في الذهن. أو هو الإدراك. Aslında idrak daha uygundur. Bir de sonra da bunlardan almış onu. Muhtemelen.
Belê.
İdrak almamış orada. Bak yani mesela batini nedir? Yani manileri tertip etme ve zihinde tehayyül edilen lafzı aslında idraktır. Nutku batini idraktır, idrak. Yani insan zihninin idrak etmesi. O en iyisi odur. Evvel idrak demiş ya.
Belê.
Hulase dedik أما التسمية بالمنطق فلأن النطق باطنيا كان, ister batini olsun yani idrak olsun, أو ظاهريا ya da zahiri olsun, يقوى ويكمل بهذا الفن. Anlaşılıyor mu? Bu ilimle şey olur. Güçlenir. Kamil olur. Demek ki bak, ilimle şey olur. O zaman mantık zaten nutukta nedir? Şeydir, bu idraktır.
Belê.
Dolayısıyla şey bu mantıkla da o idrak güçlenir. Onun için mantıka bu isim konulmuş. Yani münasebet var. Çünkü nutku etkiliyor. Mantıktan, nutuktan, onun için nutuktan bu ismi almış.
Belê.
فسمي باسم مشتق منه bak. Yani nutuktan müştak olan bir isimle isimlendirilmiş. وأما بالثاني, mesela niye ilmül mizan denilir ona? فلأن هذا الفن بالنسبة إلى العلوم كالميزان بالنسبة للموزونات الحسية. Çünkü bu ilim diğer ilimlere gibi, diğer ilimlere nispeten diğer ilimler. Anlaşılıyor mu? كالميزان بالنسبة للموزونات الحسية. Yani mesela nasıl ki terazi öyle hissi olan yani normalde gözle görünen şeyleri tartıyor ya. Bu da o ilimler bununla tartılıyor. Yani bununla bu ilmin kaide ve kurallarıyla o ilimlerin yani makulatları sahih midir, fasid midir anlaşılıyor. Anlaşıldı mı? Tabi bu ilmin kuralları yani kavl-i şarih de şeydir ha. Akval şarihe ve kıyaslardır.
Belê.
Yani akval şarihe ve kıyaslarla ilgili bu ilimler onunla tartılır. Yoksa şey bir ilimler her şey değildir.
Belê.
Anlaşıldı mı?
Belê.
Yani fikirle ilgili olan şeyler. Dedik فهذه رسالة في علم المنطق. Gidiyoruz değil mi? Dirêj e.
Hindek ma seyda.
Ewredna fiha.
Musta'in billah heta musta'in billah.
Heta wê
Yani aslında hatta evet şey
Yani pir cêbû zamanê me çiqas bû zaman?
Zaman bir var 20 dakika.
Biye.
Evet.
Bes em bisekin.
Evet.
Nabe.
Evet.
Ewredna fiha midûr ew. Mesela bak Seyda orada biraz şey etmiş bak.
Bahsetmiş.
Ha, o idrak mesela bunlar ne demişler? O tesviyetu bil evveli. Yani o zahiri en yakva yekbulu. Batıniye bahuvel idrak. Seyda onun sonra bunlardan nakletmiş ha.
Evet.
Mesela burada direkt idrak demiş. Aslında zahir odur mesela batı dedi. Zahir o tekellüm.
Evet.
Konuşmak gibi. Yani nutuk hem şey de altına girer. İdrak da altına. Batıni idraktır. Güzeldir. Yani mesela Seyda orada şeye hamletmiş önce. Vel kelam batın ibaret tertib maani vel elfaz tekheyle fi zihin. Kelam batın yani aslında nutuk yani batini nutuk idraktır. Yani huvel idrak sonra bunu eklemiş bunlar. Direkt idrak demişler.
Evet.
Zahiri de kelamdır. Tekellüm nutuk hal haberdandır.
Evet.
Konuşmaktır. Anlaşıldı mı? İşte bu ilimle şey olduğu için bu onun için şey edilmiş. Yani bu ilme mesela şey denilmiş. Mantık denilmiş. Yani münasebet var. Çünkü mantık nutuktan gelir. Nutukta ya idraktır ya kelamdır. İkisi de bu ilimle güçlenir. Tamam olur. Yani onun için bu ilim ismini bu ilim bu ismi almış.
Evet.
O diğer mesele mizan diyor ya mesela. Madem ki burada duracağız onu da okuyalım bak. Kel mizani binisbeti lil mevzunat hissiye. Yani niye mesela ilmül mizan denilir? Çünkü binisbeti lil ulumi kel mizan. Binisbeti lil mizan. Yani mesela terazi diye eşyalar nasıl teraziyle tartılıyorsa diğer ilimler bunlar. Diğer ilimlerin şeyleri aslında. Diğer ilimlerin fikirleri, tertib umuri fil ulumul uhra.
Evet.
Yani o açıdan. Onun için bahseder diyor. El-zahir ennehu kasede bil ulum el ulumul müdevvene. Altta diyor. Kema fi kavlil musannif limen yebde'u fi şey'in minel ulum tabi müdevven. Lakinnel mantık leyse aletel ulum müdevvene. Sonra bunu eklemiş bak. Mantık sadece müdevven ilimlerle ilgili değildir. Onların aracı değildir, aleti değildir. Bel huve aletun li kulli ma men şeyin en yu'lem. Yani tedvin edilmiş ilimler olsun, edilmemiş ilimler olsun.
Evet.
He? Bir de onların fikir olarak ve kana aleyh en yekule binisbeti ilel efkar. Çünkü haythu arraful mantıka beyne ilmin yu'rafu bihi sahih fikr min fasidihi. Vel fikir huve tertib ecza'i tarif ve mukaddimat kıyas. Ve yakbel hata ve sahih. Yani bir ilimde eğer fikre ihtiyaç varsa mantık onu düzeltir. Fikre ihtiyaç varsa. Fikirde neyle olur? Ya kavl-i şarihle olur yani tarifle olur ya da akval şarihe ya da kıyaslarla olur. O da tasdiklerde olur. Yani bu konuyla ilgili mantık Diğer ilimlerin mizanıdır. Yoksa mantık usul fıkıh anlatmıyor. Mantık mesela kalkıyor nahvi anlatmıyor.
Belê.
Anlaşıldı mı? Bu yani şeye tertibül eczai tarif ve mukaddimat kıyasa ihtiyaç duyulduğu zaman bu mantık onlar için mizandır.
Belê.
Çünkü biz bunu mantıktan öğreniyoruz. Mesela hangi tarifler sahihtir, hangileri fasıttır, hangi kıyaslar sağlamdır, hangileri fasıttır, bu ilimle biliyoruz.
Belê.
Anlaşıldı mı? O açıdan, yoksa başka zaten şey edilemez, düşünülemez. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Burada durduk. Kapatmamışız değil mi?
Belê.